14 altın bileziği elimde tuttuğum servete. Hazır mısınız? Hazırız. Birazdan bu 14 altın bilezik birinizin kollarını süsleyecek. Ve bu gelin tarihe geçecek. Çünkü Gelinim Mutfakta tarihinde bir gelin bir seferde 14 altın kazanmış olacak. Bu haftanın en yüksek puanını alıp 14 altın bilezik kazanan gelini açıklıyorum. Tamı tamına 76 puanla 14 altın bileziği kazanan gelini açıklıyorum. Tamı tamına 76 puanla en yakın rakibine 17 puan fark atarak 14 altın bileziği kazanan gelin Elif. Tuğba! Ben de bilmiyordum. Kura. Bu nasıl bir hafta? Kalbim duracak. Gelinim Mutfakta'da da tarihi bir hafta. Geçen hafta da kura ile belirlendi bu bilezikler. Hafta içi yine kuraya kaldı çeyrekler. 14 bilezik de kuraya kaldı. Şimdi yönetmenimizin size bir önerisi varmış. İki seçenek sunuyor size. Birincisi şu. Bu bilezikleri 4-4 bölüşürsünüz ve 6 bilezik haftaya kalır. Gelecek haftada tam 16 altın bilezik için yarışırsınız. Ya da 14 bilezik kurayla belli olur.
Şimdi size 15 saniye süre veriyorum.
Bence paylaş. Paylaş.
Sürenizi başlattıktan sonra 15 saniyeniz var. Hazırsanız süreniz başladı.
Üçte söyleyelim. 1, 2, 3.
Kura.
Paylaşma.
Paylaşacağız.
Yok tamam. Bak ortak karar verelim yoksa yukarıya kalıyor.
Paylaşalım. Kimsenin hatırı kalmasın.
Yine fikir ayrılığınız var. Son 5 saniye.
Paylaşın bence.
Okey, paylaşıyoruz.
Paylaşıyorsunuz. Wow.
Çok açgözlü olmaya gerek yok.
Wow.
Az da yetinmeye bilmeyen çoğu hiç bulamaz mesela.
İşte evet. Çoğu bulamadığım için.
Süreniz sona erdi. Son bir yüksek sesle sizden duyayım. Tuğba, son kararın nedir?
Paylaşıyorum.
Elif, son kararın?
Paylaşmak.
O zaman Gelinim Mutfakta'da da gelecek hafta ödülümüz tam 16 bilezik.
Haftayı... Mutfak yanacak, mutfak yanacak.
Burası alev aldı Nursel Hanım.
Alev alacak.
Mutfak yanacak. Önce senin adını anons ettim. Gel yanıma lütfen.
O bilezikler kimin kısmetiyse ona gidecek. Her zaman paylaşmak güzeldir.
Böylesi daha güzel.
İkisi de hak etti, ikisi de taksın emek verdiler. Teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim.
Alkış.
Herkese teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Tebrik ederiz.
İkinize de hayırlı olsun.
Hayırlısı olsun.
Kadersiz Tuğba'm.
Hayırlısı size inşallah.
Gel.
Hiç sevinerek bir kere bile bilezik alamadım.
Ah kurban olurum.
Evet.
Çok haklısın.
Hiç sevinerek de bir kere de ben böyle sevinerek gelmedim şuraya.
İyi tarafından bak.
Hayırlı olsun.
2 haftadır birinci oluyorsun.
Hayırlı olsun. Yani. Hayırlı olsun.
Bu durumda Gelinim Mutfakta da bir sonraki hafta ödülümüz tam 16 bilezik. Muhteşem. Gerçekten.